Siyah ile yazılmış olanlar kıymetli kardeşlerim ince harflerdir. Kırmızı harfle yazılmış olanlar F peltek harftir. Zel peltek harftir ve bu ikisi F ve zel harflerimiz, zel harflerimiz ince harflerdir. Ee, Va harfimiz ise kalın peltektir. Kırmızı ile yazılanlar peltektir. Va harfimiz ise kalın peltektir. Turkuaz ile yazılan e, H ve Ayn harflerimiz ise e, içerisinde ince telaffuzu olduğu için kalın harf olarak kabul etmiyoruz. Mutlak kalın olarak telaffuz etmiyoruz. H, H şeklinde ve Ayn şeklinde telaffuz ediyoruz. Mavi olarak yazılanlar ise kıymetli kardeşlerim mutlak kalın harflerdir. Bunlar da son derece sondaki vokal dediğimiz A sesleri kalın olarak net bir kalınlıkta çıkıyor. Ha, Ra, Sad tarzında. Tabi bunu e, harekeli okunuşlarında daha net göreceğiz inşallah. Mavi olarak yazılanlar ise kalın olarak okuyacağımız harflerdir diyoruz. Kıymetli kardeşlerim, e, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. E, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.